Gelibolu'da taksiye mi ihtiyacınız var? Hemen arayın. 95-132-6-161-58-73 Gelibolu'da bir yere mi yetişmeniz gerekiyor? 95-132-6-161-58-73 Tecrübeli ve güler yüzlü şoförlerimizle yolculuğunuzun keyifli geçmesini sağlıyoruz. Gelibolu ve Çanakkale'nin her köşesine avucumuzun içi gibi biliyoruz. Size en kısa ve güvenli rotayı sunuyoruz tarihi Gelibolu Yarımadası'nı mı ziyaret etmek istiyorsunuz? Yoksa Çanakkale'nin eşsiz güzelliklerini mi keşfetmek? Taksi Gelibolu taksiyle rahatça seyahat edin ve anın tadını çıkarın. Sarı taksimiz sizi bekliyor. Gelibolu'da taksiye mi ihtiyacınız var? 95 132 6 161 58 70 numarasını hemen arayın. 17T 4066 plakalı taksimizle size en kısa sürede ulaşalım. Bizi arayın, konforlu ve güvenilir yolculuğun tadını çıkarın.